Ekonomi diyor. Çıkar kramponunu çıkar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, çoğu futbola ilgilenen kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, abilerimizin ilgilendiği bir konu.
Bir krampon tanıtımı var bugün.
Krampon. Krampon videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi şundan bahsedeceğiz. Önceki kramponlarımız nelerdi? Şimdiki kramponlarımız neler? Kramponlarda ne almalıyız? E, orijinal kramponun bir farkı oluyor mu gerçekten? Sence oluyor mu? Bunu ilerleyen vakit şeylerde söylersin. Şimdi öncelikle ben e, kendi eski kramponumu göstereceğim. Sen ondan önce kullandığın eski krampondan bahset biraz.
Ben eski e, Nike Mercurial kullanıyordum. E, eski çakma Mercurial kullanıyordum. doksan liralık yani.
Değmiyor değil mi? Hiçbir şekilde çakma kullanmaya değmiyor.
Evet, değmiyor. Yani alacaksanız bir kere pahalı alacaksınız abi, kullanacaksınız. Gerçekten çakma aldığınıza değmiyor.
Ama gerçekten bir garanti süresi de oluyor. Ondan bahsedeceğiz.
Evet.
Ya şimdi çakma krampon aldığınız vakit hiçbir garantisi bir kere yok zaten.
Evet.
Ee, yaklaşık bir ay kadar sürmeyen bir hemen bir parçalanma süreci oluyor.
Yani
Dişler özellikle hemen parçalanıyor. Krampon üstü açılıyor. Mesela ben e, kendi eski kramponumda e, göstereceğim. Yere koyayım mı? Evet, şimdi ben de e, bir tane Lion krampon vardı. Bu çakma değil ama e, gerçekten normal e, iyi olmayan bir marka. Ve şöyle göstereyim. Tamamen krampon açıldı. İçindeki kauçuk seslerini duyuyorsunuzdur.
yaşanmışlıklar var.
Bunların bak tabanları çok erimek için şey değil. Bu tabanlar erimez ama bir sağlamlığı yok krampon. Senin kramponuna benziyor.
Evet.
Yani bunlar bile iki yüz lira civarı olmuşlar. Artık uygun fiyatlı krampon almak diye de bir şey yok. Çakma alabiliyorsan çakma alırsın en fazla.
Yani ilk iki yüz lira yani buna verene kadar bence.
Ee, hiçbir şekilde de bir fark olmaz. Çakma kramponu yani bir faydası olmaz diyelim.
Evet.
Hiçbir faydası olmuyor. Biliyoruz abi bak şimdi biz boş tavsiye vermiyoruz. Hayatımız çakma krampon giymekle geçmiş. Pazardan ya da küçük dükkanlardan alınan otuz beş ya halı saha değil ama krampon gerçekten çok şey. Halı sahayı bir nebze bir şeyler yapabilirsin ama.
Evet.
Yani şimdi senin kramponunu gösteriyorum o zaman öncelikle.
Önce ama sen kendi Nemesis'ini göster. Onu gösterdin çünkü.
Şimdi benim almış olduğum e, Adidas mağazasından Adidas Nemeziz krampon var bilekli. E, açıkçası ben bu krampondan memnunum. E, bir yılda garantisi var. Tabanları da zaten böyle e, şey şeklinde. Yıpranma önleme şeklinde.
Tabana yapışık direkt olarak.
Arkalarında arkadaşlar darbe koruması var. Bu çok önemli bence. Tabanla gerçek bir tabana girerse sıkıntı oluyor çünkü. E, gözükmez ama şöyle söyleyeyim. Burada yumuşak süngerler oluyor. Bunlar da ayağı da rahat ettirmek için uygun. Bu kırk iki numara. Ben normalde kırk bir giyiyorum ama kırk dört numara kalmış. Benim ayağıma olmaz. Sadece bu kalmıştı yani. Ondan dolayı bunu almak zorunda kaldım. Bir taban koydum üzerine. Şu an ayağıma tam oturuyor. Alihan kaç giyiyordu?
<clears throat> Ben de kırk beş numara giyiyorum.
kırk beş. Ya bunu almak isteyen, e, olursa Son güncel fiyatı bunun adidas mağazasında sekiz yüz doksan dokuz liraydı.
Evet.
İnternette beş yüz civarı bunun küçük numaralarını bulabilirsiniz. otuz sekiz buçuğa kadar. Öyle gördüm çünkü. Ama kırk üstü numarası yok. Bunun adidas mağazasında vardı sadece.
Evet.
Ee, evet şimdi Alihan'ın <laughs> Alihan'ın fırıncı küreği olarak kullandığı adidas.
Evet.
Oha ne kadar yumuşakmış lan şuralar böyle.
Evet.
Ya ağza geldi. Benimkiler o kadar yumuşak değil.
<laughs> Evet.
Evet, kırk beş numara. Gerçekten nasıl bir ayak var adamda anlamadım ama adidas Speedflow.
Speedflow, evet.
Ben burada sürekli Superflow diyorum. Neden olduğunu bilmiyorum ama.
Bu adidas Speedflow dört arkadaşlar.
Bunun bir, iki, üç mü var? bir, ikiyi görmedim ama üçü gördüm.
Evet, bir, iki, üç. üç bunun daha böyle, e, dış yüzeyi daha tırtıklıydı arkadaşlar. Bu modelini de adidas düzeltmiş.
Ee, burada daha çok benim tabanlar yuvarlak gibi değil mi hala?
Evet.
Bak yuvarlak, bu üçgen. Üçgen taban kullanmışlar. Bu ayağınıza basarsa sıkıntı olur. Bu arkadaş da basarsa sıkıntı olur. Bununla özellikle.
Evet, bunu denendi ve onaylandı arkadaşlar.
Ee, bu internette şu an baktığımızda Adidas'ın mağazasında yedi yüz otuz dokuz T L, bedeni yok. kırk, kırk numara ve kırk bir numara.
Evet.
kırk beş numara bulmanız için diğer sitelere bakmanız lazım. Bu kaç liraydı güncel fiyatı bunun?
Ee, benim aldığımda sekiz yüz altmış liraydı. Tabii küçük numaraları biraz daha ucuz oluyor.
Küçük numara da ucuz oluyor ama küçük numara giymediğimiz için. Çoğu izleyen kişi de küçük numara giyiyor da olabilir. Ee, kaç yaş izlediğini de bilmiyoruz.
Yani kırk ikiye kadar sekiz yüz lira civarında arkadaşlar. Onun üzeri yani sekiz yüz altmış belki dokuz yüz bile buluyor.
O kadar buluyor buluyor.
Evet.
Bu özellikle orijinal adidas ürünlerinde şey dikkatimi çekti benim. Orijinal numara bulma sıkıntısı var. Gerçi adidas değil, bu Nike'da da böyle.
Evet.
Hiçbir şekilde neredeyse otuz sekiz buçuğun üstünde ben numara bulamadım. En son sadece mağazaya gittiğimde bulabilmiştim. Arkadaşlar çok güzel bir ayakkabı. Bu defans ayakkabısı galiba.
Evet, ben stoperde giyiyorum çoğunlukla.
Şöyle iki ayakkabıyı yan yana gördüğümüzdeki boyut farkını anlayabilirsiniz. Şöyle bir şöyle bir fark var. Tabii bu çok büyük fark ayakta. Ki ayakkabı tasarımı böyle. Ee, bu sadece şey olarak bunda bilek yok. Bunda bilek var. Bunda bilek yakışmaz zaten tasarım olarak. Buna bilek koyamazsın. Ee, buna zaten bilek koymak zorundasın. Evet, ayak demek istediğim son olarak şeyi söyleyelim.
Yok. Ben.
Ayakkabının ne özelliklerini seviyorsun? Şu ana kadar beğenmediğin bir şey oldu mu vesaire.
Yani ayakkabıda, e, çoğunlukla sektirirken biraz, e, sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ilk başlarda. O
Ayağa bağlı öyle yani.
Ayakla bir alakası yok onun. Sektirirken küçük sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Onun ayakkabıya biraz da tabii alışma süreniz var. Ama şut anlamında falan gayet güzel. Yani kullanabilirsiniz.
Bir de şut anlamında Alihan bir sakatlık geçirdi. Ondan dolayı etkilendi şu an tam şut. Sakatlık yaşamadan önceki çektiğin şutlar bu ayakkabıyla mükemmel mi diyorsun?
Evet.
Mükemmel. Ben Nemeziz ile ilgili şunları söyleyebilirim. Gerçekten atak olarak, bilek kıvrımı falan olarak güzel bir ayakkabı. Eksisi olarak ne diyebilirsin? Bence bir eksisi yok.
Yani bence bir tık şutlarda sert şut vururken olabilir.
Ya tabii sert şutlarda bir biraz sıkıntı çıkarıyor. Bu ayakkabı kanat ayakkabısı da olabilir, orta saha ayakkabısı da olabilir.
Evet.
Tam forvet diyemem ben bu ayakkabıya çünkü. Şut anlamında biraz e, sıkıntı olabilir. Çünkü ayakkabı biraz daha pas olarak tasarlanmış sanki.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadarlıktı. Siz hangi kramponu giyiyorsunuz? Hangi krampon almak istersiniz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Ee, Alihan kanalında açıklama kısmına atacağım. Ona da abone olun. Görüşürüz, bay bay.